Merhaba arkadaşlar. Bugün makarna böreği yapıyoruz. Evet, Mami ile birlikte. Mamicim, şu an ne yapıyorsun? What are you doing? <laughs>
Şu an e, önce makarnayı haşladım. Yarım paket çubuk makarnayı haşladık. Kenara koyduk, süzdük. Şimdi iki tane yumurta kırdık. Şimdi dereotlarını doğrayacağım. Hızlı bir şekilde. Tamam. Şimdi yumurtayı böyle çırptık. yüz gram da tereyağını döküyoruz.
Evet, yüz gram tereyağını.
Camı kapatalım da ses gelmesin.
Evet, çırpılmış yumurtanın içine iki tane yumurta değil mi?
Evet.
Akını falan ayırmadık.
Hepsi.
Hepsi. Mamicim, senin çırpıcın yok mu? Çırpıcın yok mu senin?
Çırpıcıya gerek yok.
Ben hallediyorum diyorsun.
Yani çok fazla çırpmaya gerek yok.
Peki.
Tamam. Şimdi şeyleri atıyoruz içine. Makarnalar olduğu gibi karıştıracağız. İyice bir karıştıralım. Makarnanın biraz soğuk olması lazım. Yumurtalar pişmesin.
Makarna soğuk olsun, yumurtalar pişmesin. Aha.
Evet.
<laughs> Kafiyeli oldu. <laughs>
İyice yedirelim yumurtayı. Çok kolay ve pratik bir börek. Tamam, bu kadar yeterli.
Thanks a lot. Çok teşekkürler.
Şey yapayım da,
Evet, İngilizce afiyet olsun nasıl diyoruz? Enjoy your meal. Enjoy your meal. Gerçi piştikten sonra söyleseydim çok iyi olacaktı.
da yaydıralım güzelce.
Evet Mamicim, tavan çok güzel görünüyor.
Sıvı yağını da sıvı yağ.
Sıvı yağ ne kadar koydun? Sıvı yağ da ne kadar?
Yani bir yemek kaşığı yeterli.
Bir yemek kaşığı sıvı yağ. Teflon.
Bir, bir buçuk.
Bu teflon tava mı?
Tabii teflon tava olması lazım, yoksa yapışır.
Teflon tavaya döktük. Güzelce bir yedirdik.
Şimdi yarısını döküyoruz.
Yarısını.
Hı hı.
Bu sayede yemek yapmayı öğreniyormuşum anne. <laughs> Evet. Annemin tarifleri harika, lezzeti, damak tadı. O yüzden çekmek istedim özellikle.
Tamam, şöyle güzelce düzeltelim. Evet, sıra kaşarda.
Kaşar. Ne kadar rendeledin kaşar? Bayağı.
yüz gram veya yüz elli gram, ne kadar canınız isterse.
Evet, biraz göz kararı oldu.
Bol da dökebilirsiniz, az da dökebilirsiniz.
Ne kadar kaşarı bol o kadar güzel olur bence diye düşünüyorum Mami.
Yani.
Sen ne düşünüyorsun?
Aynen öyle.
What do you think?
Sonra da dereotunu döküyoruz.
Dereotu. Sadece dereotu mu? Maydanoz yok mu Mami? İkisini karıştırsaydık daha güzel olmaz mıydı?
Maydanoz olabilir ama evde yoktu maydanoz.
Ah tüh, marketler kapalı, o yüzden evdeki Derya Baykal gibi olduk. Tamamen evdeki malzemelerle. <laughs>
Aynen, evdeki malzemelerden yapıyoruz.
Evet.
Şöyle güzelce serelim.
Harika görünüyor.
Kalın da gene üzerine şey yapalım.
Evet. İlk önce makarna, sonra kaşar, sonra dereotu, sonra tekrar kaşar.
Hı hı.
Kat kat gidiyoruz.
Aynen.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bu şekilde.
Tamam. Şimdi de kalan kaşarı döküyoruz. Şey, makarnayı üzerine döküyoruz.
Mak- Makarnayı dök. Malzemelerimiz arada kaldı.
Aynı börek gibi.
Gerçekten de börek gibi oluyor. Çok da lezzetli oluyor yani.
Evet.
E sadece makarna böreği mi? Tatlı yok mu?
Tatlı da var. Kadayıf tatlısı var.
Hı, o yapıldı. Çekemeyeceğiz maalesef.
Evet, öyle olacak. Tamam, bu kadar.
Tamam mı? Bu kadar mı?
Hı hı hı.
Şimdi bunu fırına, aygaza koyuyorsun.
Şimdi aygazda pişireceğiz.
Kaç dakika mami?
Ellerini kontrol edeceğiz.
Ama bir birim şöyle yapıyoruz.
Kapat ağzını.
Kapatacağız.
Tamam, ver bakayım.
Kapatıp veriyor muyum? Tamamdır. Piştikten sonra size göstermeye çalışacağım.